İmanda kamil olanlar ancak onlardır ki Allahu Teala zikrolunduğu vakit onun azamet, celal ve heybetinden kalpleri titrer. Her şeyin bir nuru vardır. Kalplerin nuru da La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır.
Müthiş güzel bulduğum bu konuşmayı unutmama imkan var mı beyefendi? Abdullah Bey, Zat İşleri Şefliği kadromuzda bir boşalma oldu. O vazifeyi size veriyorum.
Ah yavrum!
Hmm, hayallerini hakikat yaptım anam. Lise diplomasını aldım. Su İşleri Müdürlüğü'nde memurum. Zat İşleri Şefi ve arzun üzerine gördüğün gibi şıkım.
Şükürler ola ki onca badireden sonra bugünü bana gösterdin.
Cemiyetinizin ismi ne?
İslam Cemiyeti.
Oradaki vazife ne?
Müslüman olmak.
Ah, canım, o hepimizin vazifesi.
Öyleyse burada benim işim ne?
Dur canım, hemen bozuşmayalım. Peki, reisinizin ismi ne?
Hazreti Muhammed. Allah bizi yarattıktan sonra ecelimizi şunun bunun eline vermemiştir. Ecel bir, tegayür etmez.
Hayır! Ölmek istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Yokluk yok. Her şey ölüp diriliyor.
Benim yerime sen mi çıldırdın?
Yüz sene evvel sen yoktun. Seni yoktan var eden Allah seni tekrar diriltecektir. Hayatın hesabını vereceğiz. Günahların cezası, sevapların mükafatını görmek için dirileceğiz. Biz ruhlar aleminde öldük, annemizin bünyesinde dirildik. Annemizin bünyesinde öldük, dünyada dirildik. Şimdi kalbini çalıştıran, kanını damarlarında dolaştıran Allah'a gönül dudağıyla de ki, Allah'ım, İngilizlerle Müslümanların beraber yaşadığı bir dünyadan geliyorum. Dinini bilmeyen bir Müslümanım. Öğretmediler. Öğrenemedim. Cehaletim kemendim oldu. Bin tövbeyle huzuruna geldim. Çektiğim çileler hakkı için, döktüğüm gözyaşları hakkı için beni affet. Ben bir Müslüman olarak inanıyorum ki Allah'ın izni olmadan bir kuş bile kanadını kımıldatamaz. Suçsuzum. Ama kader beni mahkum etti. Ben sizden tahliyemi yahut beraatimi istemeyeceğim. Tek dileğim, yarın adli ilahide mesul olmamanız için adaletinize halel gelmeyecek şekilde hareket etmeniz.
Baban seni burada görürse telaşlanır. Gelmemeliydin. Gelmemeliydi. Gelmemeliydi. Baban kendimi bile bile ateşe atmam diyor.
Abdullah'tan boşan. Abdullah'tan boşan. Abdullah'tan boşan.
Bütün bunlar Allah'ın takdiri. Allah'ın takdiri.